Abbas bin Mirdas naklediyor. Arefe günü akşamı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin affı ve Allah'ın onlara merhamet etmesi için dua etti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konudaki dualarını artırınca Cenab-ı Allah ümmetinin birbirlerine yaptıkları zulümden dolayı işledikleri günahlar hariç kul hakkını ilgilendirmeyen günahları affettiğini kendisine bildirdi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etti. Ya Rabbi, sen zulmeden kullarına yaptıkları zulümden dolayı işlemiş oldukları günahların yerine onlara sevap vermeye kadirsin. Ve bu zalim kullarını affetmeye de kadirsin. O akşam Cenab-ı Allah Resulüne bir şey bildirmedi. Ertesi sabah Müzdelife'de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duasını tekrarladı. Cenab-ı Allah ona şöyle mukabele etti. Onları da affettim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülümsedi. Sahabelerden bazıları, "Ya Resulallah, niçin tebessüm ettiniz?" diye sordular. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ın düşmanı şeytana güldüm. O aziz ve celil olan Allah'ın ümmetim hakkındaki duamı kabul ettiğini öğrenince feryad-ı figan etmeye ve başına topraklar atmaya başladı. Ey gönül! Dostun Allah ise ne gam ne keder. Sen Allah aşkıyla yanmadığın günlere yan. Molla Cami Baharistan'da şöyle der. Ey gönül! Eğer bir gün başına bir dert gelirse, dert ortağı bir dostun olduktan sonra hiç tasa etme. Dost, insana sıkıntılı gün için lazımdır. Yoksa iyilik ve ferahlık günü dost çok bulunur. Dost istersen Allah yeter. Allah diyen aldanmaz. Allah aşkıyla yanan yanmaz. Allah dost, toprak post. Haydi hoşça kalınız. Allah ile olunuz. Yolunuz hamdım, piştim, yandım diyenlerin yolu olsun. Başkasıyla, gayrısıyla değil, Allah aşkıyla olgunlaşınız. Yanmaz Allah aşkıyla yanan, yanmaz Allah aşkıyla yanan.